İnsanoğlu tarihin başlangıcından bu yana bazı soruların cevabını aramaktan hiç vazgeçmemiştir. Orada ne var? Biz buraya nasıl geldik? Dünya neden yapılmıştır? Bu soruları cevaplamak için yaptığımız araştırmanın hikayesi, bilimin de hikayesidir. İnsanoğlunun bütün uğraşları içinde hayatımızı en çok etkileyeni bilim olmuştur. Çünkü bilim, dünyayı ve kendimizi görme biçimimizi değiştirmiştir. Fikirleri, başarıları ve vardığı sonuçlar her an hayatımızın içindedir. Ama bilimin gelişimini sadece laboratuvar içindekiler değil, dışındakiler de etkilemiştir. Güç, tutku, rekabet ve şans bu gelişimin sürecinde çok önemli roller üstlenmiştir. Bu belgesel, tarihin bilimi, bilimin de tarihi nasıl etkilediğinin hikayesini anlatır.